Hepinize selam dostlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Roblox Arise Crossover'da yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, oyunda artık görev sistemi tamamıyla komple değişti. Ee, bu e, aslında ara bir güncelleme ama ona rağmen bence e, en büyük dengelenmesi gereken e, şeylerden birine oyun dengeledi şu anda. Gayet iyi oldu bence. E, günlük görevim şu an yok arkadaşlar ama onu da size göstereyim hatta. O yüzden satın alacağım. E, hatta buradan başlamak daha doğru olur arkadaşlar. En başta arkadaşlar artık Wild Bundle geldi oyuna. Wild Bundle diye bir şey geldi. Ve diğer Drake Mount olsun e, ve e, Update Log'a girelim hatta. Drake Mount olsun. E, Drake Bundle'ı ve Mount Bundle'ı kalktı arkadaşlar. Ve Wild Bundle eklendi. Artık arkadaşlar e, Kat birde bu arada Kerberos Boss diye bir şey eklendi. Ve bu Kerberus'tan bir ihtimal e, arkadaşlar yeni yerde sürebildiğimiz bir mount çıkıyor ama daha onu elde edemedim arkadaşlar. Ee, öncelikle sizin karşınızda arkadaşlar bu Wild Bundle'ı almak istiyorum ve neler verdiğine birlikte göz atalım arkadaşlar. Ee, Wild Chicken diye bir şey var. Bunu takalım. Speed'i artı on arttı bu arada. yüz kırk beş speed şu anda. Bildiğin tavuk sürüyoruz arkadaşlar ya. Bildiğin tavuk sürüyoruz. Ee, bir de uçma şeyine bakalım. Wild Eagle diye bir şey arkadaşlar. Onu da takalım. Bayağı kartal süreceğiz havada yani. Oo, çok güzelmiş lan. Arkadaşlar bayağı güzel bence. Harbi ilk defa değdiğini hissettim. Baksana şu efekt çok hoşuma gitti ya. Neyse. Arkadaşlar görev sistemi dediğim gibi değişti. Ee, oyunda artık görev, e, görevlerde X P'ler çok daha fazla veriyor. Ama tabii görev, e, yani görev zorluğu da biraz arttı arkadaşlar tabii ki de. Ama değdi mi değdi gerçekten. X P'yi çünkü kasamıyorduk arkadaşlar. Main quest dışında biz X P kasamıyorduk oyunda. En son ben, e, video çektiğimde ya da yayında kaç level'dım bilmiyorum ama şu an level iki yüz oldum. Ve artık level iki yüzlük Shadow level'ı kullanabiliyorum arkadaşlar. Konudan konuya çok atlamak istemiyorum. Ee, öncelikle şu günlük görevi arkadaşlar satın alayım sizin karşınızda ve günlük görevden ne kadar X P verdiğini ve haftalık görevden az çok ne kadar X P verdiğini göstermek istiyorum arkadaşlar size. Mesela diyor ki elli dört, elli dokuz tane herhangi bir world'den, e, bir şey kes diyor. altı yüz X P dört ticket veririm diyor. Frozen Resist, e, Resistance var arkadaşlar. Di-, diyor ki Larudo'yu kes bir kere diyor. High Frost'tan beş tane kes diyor. Metal'den bir kere kes diyor. Ve Ice Soldier'dan dokuz tane kes diyor. Yani bir tane baskında bunların hepsini halledersin zaten mesela. iki nokta elli K X P veririm diyor sana. Aşağıya geldiğimizde diyor bin seksen üç saniye boyunca oyunda dur diyor, beş yüz X P veririm. Bu da çok önemli değil. Ama mesela Complete Dungeon yedi tane dungeon tamamladığında bir nokta kırk K X P veririm diyor. Fark ettiyseniz değişmiş arkadaşlar. Bu arada bir tık daha fazla, e, X P veren görevler de var ama Daily Quest'te şu an bana denk gelmedi. Haftalığa geldiğimizde haftalık zaten asıl veren diyebilirim. Complete Dungeons, kırk altı tane dungeon tamamlarsam beş K X P veririm diyor. Ve on sekiz ticket yüz elli Legendary Dust veririm diyor. Hive Breaker mesela arkadaşlar, bak bu görev mesela bir haftalık görevin en fazla, e, X P veren görevi şu anda. on beş bin X P veriyor ve ben bu görevi bilerek almıyorum şu anda. Hepsini bir arada almak istiyorum. Ve X P Boost'u kullanacağım. Boşa gitmesin yani, her tekinde, e, yaptığımda basarsam bu sefer çok fazla, e, potion gidebilir. O yüzden saçma olur. Bu görevde de mesela ne diyor? Royal Red Ant diyor, yirmi üç tane kes diyor. Red Ant'ten doksan yedi tane kes diyor. Ant King'den üç tane, Ant Queen'den de üç tane kes diyor. Aslında bak bunu tek de mesela yapabilirsin yani. Çünkü bu arada arkadaşlar artık oyunda şey de değişti. Ben size ne demiştim? İşte çift sıfırda ve otuz geçe ya da işte s-, e, on beş geçe ve kırk beş geçe, e, Dead Raid ile Winter Raid geliyor demiştim. Bunu değiştirdiler. Artık sadece buçukta geliyor, e, Winter Raid. E, aynı şekilde de sadece on beş geçiyor, on beş geçe geliyor Dead Raid arkadaşlar. Onu da değiştirdiler. Tekrardan eski zorluğuna kavuştu yani. Bu arada arkadaşlar, e, çok daldan dala atlıyorum biliyorum ama size bu burada bir tane kasma taktiği göstereceğim arkadaşlar yeni adada. Eğer güçlüyseniz, be-, benim kadar olmasa da yani orta segment bir oyuncuysa, oyuncuysa, oyuncuysanız arkadaşlar, konuşamadım bir türlü. Bu kısma geldiğinizde arkadaşlar, e, burada kasılabilirsiniz. Bu nokta arkadaşlar, e, burada bir tane brute var, burada bir tane var, bir de şu arka tarafta arkadaşlar bir tane brute var. Yani ne demek bu? üç kat hızlı kasmak demek diyebilirim arkadaşlar. Şu anda bu adanın en iyi para kasma ve elmas kasma taktiği budur arkadaşlar. Ben şu an oyunda totalde mesela bu a-, ada geldiğinden itibaren upgrade kısmına dokuz yüz S X mesela, e, elmas basmışım ve otuz bir S X'te elmasım var arkadaşlar. dört nokta on sekiz S P'de param var ama çok önemli değil arkadaşlar bu. Arkadaşlar güncel olarak da gücümü göstereyim bu arada. Bunu da takalım şöyle. E, şu anda doksan dört nokta seksen sekiz S X, e, gölge askerlerim var arkadaşlar. Ama tabii de Potion'da bu yüz kırk S X'i görüyor. Belki bir tık daha fazlasını da görecektir yakında. E, Relic'i elde etmeye çalışıyorum şu anda. Bu adada yeni bir relic var arkadaşlar. Şu an bunları takıyorum ama Radiant Crest diye bir relic var. Bunun S'ini elde edip arasında fark var mı yok mu onu, e, test etmek ça-, test etmeye çalışacağım. Heavy Plate'de çünkü, e, yüzde yirmi bir Shadow Damage olduğu için şu an mesela A Heavy Plate B Crest'ten daha iyi. Level'ını fazla vermesine rağmen aslında. O yüzden buna dikkat edin bu arada kullanırken. Arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.